Şimdi sabah gazetelerden biraz bahsetmiştik bu meseleye. Yürürlüğe girecek zamlar nedeniyle ciddi ilaç sıkıntısı başladı. Eczacıların zam gerekçesiyle birçok ilacı raflardan kaldırdıkları iddia ediliyor. Fulya Öztürk sahada eczacılarla konuşacak şimdi. Piyasadaki son durumu öğreneceğiz. Hemen sözü Fulya'ya bırakalım.
Ahu Özyurt, Euro'daki artıştan dolayı yirmi Şubat'tan itibaren Türkiye'deki tüm ilaçlarda yüzde onluk bir artış, fiyat artışı olacak ama esas şu an çok daha büyük bir mesele var. Vatandaşlar eczanelerden eli boş çıkıyorlar. Neden? Çünkü aradıkları ilacı bulamıyorlar. Az önce bu eczaneye bir Parkinson hastası geldi. Dedi ki bize yedinci eczanem bu, şu ana kadar gezdiğim dedi, bulamıyorum. Elleri titriyor, yürümekte zorluk çekiyordu. İlacımı bulamıyorum dedi. Eli boş ayrıldı bu eczaneden. Şimdi durumun vehametini ben size daha net göstermek istiyorum. Bu elimdeki kağıdı görüyorsunuz. Bu kağıt bu eczanede olmayan ilaçların listesi. Belki burada yüz yüz elli ilaç yazıyor. Eczacıların, eczacılar da perişan. Hastalara yeterli işte e, ilaç bulamıyoruz diyorlar. Burada en basit bir ağrı kesici bile yok. Ne yapalım diyorlar. E, bir yandan da hastalar, vatandaşlar da çok zorluk çekiyorlar. Hemen şimdi burada bir vatandaş var. Efendim, ne arıyorsunuz? Hangi ilacı arıyorsunuz?
Kalsiyum ampul arıyorum. yirminci eczaneye gezdim. Hala bulamadım. Ve da ne kadar arayacağımı da bilmiyorum. Acilen bu hükümetin, devletimizin bize yardımcı olmasını istiyorum. Madem bu ilacı doktorlarımız yazıyorsa bize versinler. Annem şimdi ameliyat oldu. Tedavisini görüyor. İlacını bulamıyorum. Nedir?
Bu anneniz için aradığınız ilaç.
Evet.
Kaç gündür arıyorsunuz?
Ben sabahtan beri arıyorum bu ilacı.
Kaçıncı eczaneniz oldu?
Bu yirminciyi de geçti. Belki daha da gideceğim ben şu ana kadar.
Şimdi bu eczaneye geldiniz, eczacı hanım orada duruyor, yoktu değil mi?
Hastamız bugün aramaya Hastamız bugün aramaya başladı ilacı ama biz hastaneler bölgesi olduğu için olduğumuz için son bir buçuk aydır özellikle bu ilacı temin edemiyoruz. Hastalarımız da böyle aramaya devam ediyor ve maalesef yatan hastalarımız süresi kısıtlı, tedavisi hızlı yapılması gereken hastalar, hastalarımız da hasta yakınlarımız da mağdur oluyor.
Şimdi Eczacı Hamiyet Işıklar'ın eczanesindeyiz. Kendisiyle sabah saatlerinden bu yana sohbet ediyoruz. Dedi ki en ufak bir ağrı kesici bile yok şu an eczanemde dedi. Siz de mağdursunuz, vatandaş da mağdur. Hamiyet Hanım, nedir bu yokluğun nedeni peki? Niye ilaç bulunamıyor?
Son zamanlarda gündeme gelen bir konu var. İlaçlarda fiyat artışı yüzde on civarında bir kur farkından dolayı artış bekliyoruz. Bu devletin bir önce, devletimizin bir önceki seneki euro kuruna göre yaptığı ortalama hesaptan bir sonraki seneki ilaçlara uygulayacağı zamdan kaynaklanıyor. Bundan dolayı biz önceden zaten birçok ilacı bulamıyorduk. Çünkü birçok ilacımız bizim ithal ilaç ve yurt dışında daha pahalı olan ilaçları firmalar Türkiye'ye göndermiyor. Ama bu son zamanlardaki bu yüzde onluk kur artışından dolayı biz en basit bir ağrı kesicimiz, çok basit ishalde kullanılan antibiyotiklerimiz, kas gevşetici ilaçlarımız, aklınıza her zaman gelebilecek olan ve her zaman rutinde kullandığımız ilaçları maalesef hastalarımıza temin edemiyoruz.
Biz mağdur oluyoruz, hastalar bir kat daha fazla mağdur oluyor bizden.
Şimdi peki yüzde onluk bir artış olacak. Bu ne kadar yansıyacak ilaçlara Şubat'tan, yirmi Şubat'tan itibaren?
Genel olarak yüzde on artış bütün ilaçlarda bekliyoruz. Ama daha sonra biz son zamanlarda çok sık yaşadığımız fiyat düşüşleriyle devletimiz büyük ihtimalle bu yüzde on artışı da bir şekilde tekrar düşürerek hem eczacıları hem hastaları tekrar mağduriyet yaşamasını hem önleyecek ama yeni mağduriyetlere de kapı açacaktır. Bütün ilaçlardaki yüzde on artış, artış hastalar için on liralık ilaçta bir lira anlamına gelmekte. Ama şu an ne hastalar ne de biz artış değil ilaç temin etme derdindeyiz.
Peki şimdi tam da bu hususta şöyle iddialar var. Depolarda ilaçlar stoklanıyor. Bu doğru mu?
Elimizde tutulan net iddia ve net kanıtlar olmadığı için hiç kimseyi töhmet altında bırakamayız. Ama zamdan önce ilaçların olmaması ve zamdan sonra ilaçların birden piyasaya çıkması tabii hepimizi şüphelendiriyor. Biz burada bakanlıktan, devletimizden, hükümetimizden bunların denetlenmesini, ilaç karekodlarıyla takip yapılıp ilaçlarda stokçuluk, stokçuluk yapılıp yapılma, yapılmadığını tespit edilmesini istiyoruz.
Şimdi ben bir liste gösterdim yayının başında. yüz yüz elliye yakın ilaç yok dedik. Ne tür ilaçlardır bunlar? Kanser ilaçları mı var, tansiyon ilaçları mı? Daha çok yani neyde yokluk yaşanıyor?
Biz uzun zamandır zaten kanser ilaçlarında, hematoloji ilaçlarında yokluk çekiyoruz. Bizim bölgemizde kür tedavisi alan, yani kanser olup her hafta belli kürler alan hastalarımız çoklukta ve biz bunlar için tek tek firmaları arayarak ilaç temin etmek durumunda kalıyoruz. Son zamanlarda da en basit ağrı kesicilere varan, varacak şekilde yokluk yaşıyoruz. Yokluk artık ayyuka çıktı. Hani on liralık kanser ilacımız yok bizim. beş liralık ağrı kesicimiz yok. on liralık antibiyotiklerimiz yok. on beş liralık üriner sistem hastalıklarında kullanılan hasta ilaçlarımız yok. Yok yani hiçbir şeyimiz yok.
Şimdi Hamiyet Hanım, beyefendi annesi için kalsiyum ilacıydı değil mi bu, yanlış bilmiyorum?
Evet, kalsiyum ampul ilacı.
Bu ne kadarlık bir ilaç?
Yanlış olmasın altı lira yedi lira civarında bir ilaç.
Bu kadar cüzi fiyatı olan bir ilaç yok.
Aynen öyle, yok. Çünkü Türkiye'de ilaçlarımız çok ucuz yurt dışına göre. İlaçlarımızın da çoğu ithal kaynaklı olduğu için yurt dışı firmaları da maliyeti karşılayamadığından dolayı çok daha az miktarlarda ülkemize sevkiyat yapıyorlar.
Euro artışından da ilaçlar da nasibini aldı yani.
Aynen, ama euro tabii ki güncel euro kuruna kadar yükselmediği için ilaç firmaları da ticarethaneler maliyeti de karşılayamadıkları için bu yüzde onluk artışı da belki fırsata çevirmeye çalışıyorlar. Bundan dolayı da ilaç sevkiyatlarında Türkiye'deki bütün hastalar ve eczacılar ve doktorlar herkes mağdur oluyor.
Şimdi siz de iş yapamıyorsunuz. Görüyorum şimdi eczane boş. Sabah da boştu. Öyle tek tük giriyor insanlar. Soruyorlar işte ilaç var mı? Eczacılar yok diyor. Veremiyoruz diyor. Şimdi siz iş yapamıyorsunuz. Vatandaş e, tedavisini devam ettiremiyor bu ilaçları alamadığı müddetçe.
Nereye kadar gidecektir bu yirmi Şubat'tan sonra, bu zamdan sonra bu ilaçlar gelir mi raflara tekrar eczanelerde?
Bir kısım ilaçlar tabii tekrar gelecektir. Bu son zamanlarda yoka düşen ilaçların biz tekrar rafa gelmesini bekliyoruz. Ama bizim asıl sıkıntımız onkoloji, hematoloji hastalarında ve daha pahalı ilaçlarda, yurt dışında olan fiyat dengesizliklerinden dolayı Türkiye'de olmayan ucuz ama hayati ilaçlarda sıkıntımız kronik. Bunun çözülmesi bizim için asıl olan. Çünkü bunlar elbet ki çok büyük ihtimalle zamdan sonra bizim rafımızda yerini alacak. Ama bizim büyük sıkıntımız daha farklı.
Çok teşekkür ediyoruz Hamiyet Hanım. Şimdi yirmi Şubat'tan itibaren yüzde onluk bir zam gelecek tüm ilaçlara, hem yerli hem yabancı tüm ilaçlara, tüm ithal ve e, Türkiye'deki e, tüm ilaçlarda yüzde onluk artış olacak Euro'daki artıştan dolayı. Ama şimdi esas dedik sıkıntı, vatandaşlar ilaç bulamıyor, eczanelere giriyorlar, elleri boş dönüyorlar. Peki yirmi Şubat'tan sonra bu zam artışından sonra o aranılan ilaçlar raflarda yerini alır mı? Vatandaşın mağduriyeti gider mi? Bunu işte yirmi Şubat'tan itibaren göreceğiz ama en önemli şey bir an önce vatandaşların mağduriyetinin giderilmesi. Bakın beyefendi de dedi, kaçıncı sabahtan beri yirmi eczane gezdim belki dedi. Aradığım ilacı bulamıyorum dedi. Umuyoruz en kısa zamanda bu sıkıntı giderilir. Vatandaşlarımız mağdur olmaz diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.
Fulya'ya çok teşekkür ediyoruz.